Evet, Yalvaç'tan İnsan Programı'nda bugün de sürpriz bir isim var. Sizi tanıyalım efendim.
Ben GÜRCAN TANGÜLER. Aslen eski mahalleliyim. Müderris'in de eşim Yusuf Tangüler'le evlenip iki gün sonra İstanbul'a gittik. elli senedir İstanbul'daydık. Orada da e, on beş yıl Yalvaçlar Derneği Kadınlar Kolu Başkanlığı'nı yaptım. Çok güzel e, sosyallerimiz, işlerimiz oldu, e, gezilerimiz. Orada işte hamurlar yaptık, börekler yaptık. E, biraz heyecanlandım herhalde de. Hı hı. E, onunla beraber çocuk okuttuk, talebe okuttuk. O sosyal faaliyetlerimizle. elli yıl İstanbul'da kaldıktan sonra e, emekliliğimizi Yalvaç'ta geçirelim istedik. Tekrar Yalvaç'a döndük. Bir kızım bir oğlum var. Üç tane torunum var. Allah bağışlarsa.
Allah ömürler versin, acılarını göstermesin.
İnşallah. Eşim dört yıl oldu öleli. Allah Yusuf Tangüler.
İsmi neydi? Yusuf Tangüler.
Böyle şimdi de burada emekliliğimin tadını çıkarıyorum. İyi ki gelmişim Yalvaç'a. Memleketimiz gerçekten çok güzel.
Kıymetini bilmiyoruz değil mi?
Evet, kıymetini bilmiyoruz maalesef. Ee, iş sahası olmadığı için gençler dışarıya gitmek zorunda kalıyorlar.
Mecburen
Ben dört yıl oldu buraya, beş yıl oldu buraya geleli. Geldiğimde daha kalabalıktı ama şu anda gerçekten Yalvaç çok büyük göç verdi. Ee, o konudan muzdaribim aslında. Biraz iş yerimiz olsa, iş yeri sahalarımız olsa. Biz buraya iş açtık eşim geldiği zaman işte birlikte geldiğimizde beş yıl önce. Ee, bize çok yardımcı olan olmadı. Ee, bilhassa belediyeden pek yardım göremedik. Onun için de eşim öldükten sonra kapatmak zorunda kaldım. Çünkü bizim sanayi olduğu için işimiz ağır. Bir bayanın yapacağı iş değil.
takip etmesi zor.
Takip etmesi zor. O yüzden de eşim öldükten sonra kapatmak zorunda kaldım. Burada iş yaşamı da çok zor. Kışın soğuk oluyor biliyorsunuz. Yani e, sanayi ve iş gerçekten burada imalatçılık çok zor.
İmalat, ne üzerine imalat yapıyordunuz?
Plastik.
Plastik.
Plastik, evet. Kasa imalatı yapıyorduk.
Kasa imalatı, evet.
Enjeksiyon makinesi. Öyle şimdi de işte evdeyim. Emekliliğin tadını çıkarıyorum.
Allah cümle aleme hayırlı ömürler versin.
Amin, amin. Çok teşekkür ediyorum.
Peki efendim, e, teşekkür ederim. Son olarak ne söylemek istersiniz? Özellikle Yalvaç dışındakilere diyelim.
Evet, <laughs> evet. Yalvaç dışındakilere çok selam. Ee, memleketimiz çok güzel. Emekliler gelsin. Gerçekten yaşanacak yer. Ee, herkese selam ediyorum. Sağlık diliyorum.
Ben de teşekkür ederim efendim. İyi günler diliyorum.
Mutluluklar diliyorum. Hoşça kalın.
Ve dernek çalışmanızda da başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler. Sağ olun.